İtimat buyurun, benim özbeöz akrabam idi. Bak bir şeyden bahsedeyim size, sıkıldığınızı biliyorum ama. Özbeöz akrabam idi. Gayet de zengin bir adam. Of, mükemmel. İstediği önünde istemediği ardında. Ne Allah bilir, ne peygamber tanır, Allah şahitliğe çağırmasın, tövbe estağfurullah. Ne bilmem ne, böyle Hristiyan usulü bir yemek yerdi. Buradan oraya kadar bir masa, mumlar yanıyor filan, alt tarafı yiyecek iki tabak yemek. O da aklında durduğu kadar karnında durmaz. İyi, evde eldivenli böyle hizmetçiler vesaire, hepsi tamam. Peki saçları heriflerin inek yalamış gibi bir yerde iyi. <laughs> Adam böyle bir adam. Vakta ki bu adam ölüm döşeğine düştü. Yattı oraya ama nasıl? Ha, anacığı vardı onun. Allah rahmet eylesin, bir annesi vardı. Annesi de olacak şey mi bu? Kaza namazı yok. Böyle bir kadın. Ha, böyle bir kadın. Oturuyor, yemek yiyorlar. Yiyecekler. Tadına bakıyor, yemek yemiyor. İkide bir de camdan. Nereye bakıyorsun? Minareye bakıyorum. Niçin? Kandiller yansın da. Ne? Oruçlu musun sen? Evet. Oruçlu insanın benim soframda işi yok. Defol! Annesi ne diyor bunu? Kadın kalkıyor. Hizmetçilerin indiği odaya. Orada iftarını ediyor vesaire. Neyse uzatmayayım. Adam ölüm döşeğine düştü. Akrabalık belası gitti. Mecburen. <laughs> Otur. Ne yapacağız? Oturdu şimdi Yasin ve Kur'an vakit. Pekala. Şu adamcağız dinliyor. Konuşma yok böyle. Bir nefes alıp veriyor sadece o kadar. Bugün ne diyorlar ona? Bitkisel. Ne demek ki o sel? Adam zora geldi mi sal diyor ya. Para sal. Lan para salınır mı? Nereye salacak? Hala açmış elini ayağına sal diyor. Neyi salacak? Milletin lisanı da gitti. Neyse. Efendim. Adam şimdi bakarken bakarken bir doğruldu o adam, o konuşmayan adam. Yüksek sesle okuyun dedi Yasin'i. Tabirimi bağışlayın. Karagümrük doğumluyuz, doğma büyüme. Sıktı gümüş. Yüksek sesle okuyun Yasin'i. Ne oldu senin inkarın ya? Erkek adamdın ya. Peki insan ne kadar Yasin'i yüksek sesle okur bir odada 25 kişi birazdan oku bakayım. Bütün kapalı çarşı kalkar ayağa valla. İşte Yasinler bağırın. Yasinler Kur'an. Daha çok bağırın. 25 kişi birazdan. Yasin ve Kur'an ancak anlayacak. Yok. Adama dediler ki, emniyet dayım dedi, dayım sağ dedi. Yahu dedi bak, tövbe yarabbi böyle şeyde de denmez ama ne yapsın adam, canı yanıyor. Gel dedi istiğfar et Hasan Efendi dedi. Şimdi de söyleyeyim bari. Gel istiğfar et, tövbe et. Gülüyor adam öyle. Dedi ki dayımıza bizim, ben dedi tövbe ettim ama bana bir zat göründü. Tövben bitti dedi, tamam, kapı kapandı. Tövbeni kabul etmiyor dedi.
Nasıl bir zat idi bu? Tarifini söyleyeyim. Oradan aldığım tarifi söylüyorum. Horoz ibi yok mu dedi, horoz ibi? Evet. Gözleri o renk dedi. Gözleri o renk. Benim dedi ağzımdan dalmaya uğraşıyor. Ne söylesem çıkmıyor dedi dışarıya. Çıkmıyor, bitti. Tamam, tıkandı bu iş. Yasin bitti. Ve ileyhi raciun. 5 sayfa birden bitti işte. Adam şimdi kalktı o hızla kelime-i tevhid okuyacak. Ha Allah ya Rabbi ya, bunu mahsus anlatıyorum ki yani şu imanın kıymeti ortaya çıksın için. Bizim haddimiz değil imanın kıymetini anlatmak ama teşvik mahiyetinde anlatıyorum. Bak Allah sonumuzu hayretsin ya. Amin. <clears throat> Adam kalktı kelime-i tevhid okumaya. Kaldı şöyle bir yaptı, damarlar böyle çıkmış. La ilahe illallah diyemedi. La dedi, bila dedi, bila dedi, lam dedi, ya Allah gitti öbür tarafa. Ha, o günkü yaşımla değil ama bugünkü yaşımla yarım asıra geldik çünkü. Şunu düşünüyorum, bilemem. İnanıp inanmamakta serbestsiniz. İnsanoğlu ne ile meşgul idiyse son nefeste ondan gidiyor kardeşim. Fakir buna iman edenlerdenim. Neyle meşgul idiysen son nefesini o olur ve öyle gidersin. Gönlün neyle meşgul? Resulullah ile meşgul. Allah Resulü'nü görmeden alem ahirete gitmek yok. Göreceksin, hiç yolu yok. Allah Resulü vaat etti. Beni gönlünde mahfaza etti. Öyle bir devir yaşandı ki, öyle bir devir yaşandı, değil mi? Peygamberimiz zamanında inkar etmediler mi? Büyücüsün demediler mi? Mecnunsun demediler mi? Demediler mi? Dediler. O devirlerden geldi, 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 geldi. Ne Musa'lar biter, ne Firavunlar biter. Geldi, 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 geldi ve dahi gelir. Efendime söyleyeyim. Bu devirler içerisinde bu ümmetim benim ismimi kalbinden çıkartmadı. Kimin haddine düştü kazma kürekle mi çıkaracak ya? Kimin haddine düştü? Hazreti Bilal'i taşın altına yatırdıkları zaman vuruyorlardı karnının üstünde. Allah Resulü de geçerken dedi ki ona, ya Bilal, alamıyor, bir şey yapamıyor yani. İslam 3-5 kişiden ibaret. Ya Bilal, sana izin verdim. Evet. İkide bir de diyor çünkü Allah vahid ehad samet. Güm vuruyor herif. Allah vahid ehad samet. Haksın Muhammed diyor, vuruyor. Sana izin verdim, gel onların dediğini ağzınla de. Niçin? Çünkü iman sade ağzıyla olmaz. Kalbin tasdiki de lazım. Senin ağzındakinin hı derse kalbini kesip alacak değil ya. Sen ağzınla de. Peki ya Resulallah. Gitti nereye gittiyse. Döndü baktı, Hazreti Bilal yine bağırıyor. Allah vahid ehad samet. Resulü Kibriya bu. Ve biraz kızarak şöyle. Ben sana müsaade etmedim mi onların dediğini diyesin diye ya Bilal dedi. Ben sana müsaade etmedim mi? Ettin ya Resulallah ama kalbimi tasarruf edemiyorum dedi.
Kalbimi tasarruf edemiyorum. Beşer bugün aklınla kalbini tasarruf etmeye uğraşıyor ya. Olur mu böyle saçma şey? Senin aklın dünyadaydı. Alemi hikmete bağlandı. İşte senet alırsın, sepet verirsin her neyse. 3 aşağı 5 yukarı biter o iş. Velet amin. Ama alemi kudrete dönen bir veçemiz var dedik. Biraz evvel söyledik. Oraya imanın aşk menzilesine ulaşmış adamlar çıkıyor. Kalp aleminden içeriye girdin mi hiç? Allah Resulü öyle dedi. Girdin mi hiç kalpten içeri? Efendim insanlar biraz tenekecilikte ileri şimdi kendini bir şey zannediyor. Biniyor tenekesine aya gidiyor. Sana onu 1400 sene evvel söylemiş Allah Resulü. Dinlemiyoruz ki biz. Kur'an-ı Kerim de söylüyor. Aya da gidersin, güneşe bile gidersin diyor. O mühim değil ki o kadar. Sen diyor hiçbir kırık kalpli adamın gönlünü şöyle bir yokladın mı lafla? Allah sevgililerinin yanında oturup da onun nefesi yüzüne çarptı mı? Bir yetimin, bir öksüzün başını okşadın mı hiç? Onu soruyor Allah Resulü. Yap, aya nereye gidersen git, ne olmuş yani, ne var? Zor bir şey değil ki o. Allah cümlemize Müslüman olanları sırat-ı müstakimde sabit kadem. Müslüman olanları sırat-ı müstakimde sabit kadem. Bugün kainatın Allah Resulüne ihtiyacı var kardeşim. Bak memleketler boğuşuyor, birbirini öldürüyor insanlar. İnsanız biz, hayvanzade değiliz. Ademzade. Bırak. Müslümanlığın dışında kalan insanlara da bir an evvel hidayet nasip eylesin Allah. Başka hiç çıkar yolun yok. Ne dünyan yürür, ne ukban yürür. İşte yaşarsın burada 3 gün, 5 gün. Ha, adam öldükten sonra zaten adamın kıymeti yoktur. Kasetin kıymeti var. Çıkarırlar o kaseti. Ya filan kişinin kaseti var mı? Adam sahibi ve onu niye dinlemedin? Olmaz. Adam ölür gider. Mihnet meşakkatle kafasının üstüne bir altın gümüş türbe yaparlar. Bir kısmı da çıkar. İyi ahmaklardandı der. Arkadan söylenecek laf bu, başka bir şey değil. Hazreti Mevlana diyor ki bak ben sana iki yol göstereyim. Ya rahmetle anılırsın ya lanetle anılırsın. Takım tezgahını ona göre düzelt. Ona göre düzelt. Seni rahmetle ansınlar. Anmadı mı? Andı. 700 sene be. 700 sene. 7 dakika değil. Bütün dünya devletleri eğiliyor önünde bak. Sendikasının önünde. Ya kendisi sağ olsaydı nasıl olurdu acaba? Hadi. O da insan değil mi? Etkan kemikten mamur. 700 sene. Yeni Sabah gazetesi çıkardı bir zamanlar. Bilenleriniz vardır içinizde. O Yeni Sabah gazetesinde o zamanın papası bir şey verdi. Demeç verdi. Demeç. Allah kahretsin. Demeç verdi. İyi. Dedi ki Hazreti Mevlana'nın huzurunda dedi. Bütün din Hristiyaniyet adına dedi. Hristiyaniyet adına Hazreti Mevlana'nın huzurunda eğiliyorum dedi adam. Reverans yaptı yani, eğildi. Eğilsin, isterse yeri öpsün, dert değil. Hazreti Mevlana ne dedi? Ne dedi? Men bende-i Kur'anem, men bende-i hakirehi Ahmed-i Muhtarem dedi. Ben dedi Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın ayağının tozuyum. Kur'an-ı Kerim'in kölesiyim. Şimdi Papa nereye eğildi sana soruyorum.
Nereye eğildi o papa bak. Bak Allah Resulü'nün aşığı şahsında dünya devletini eğitiyor. Bir kişi. Dünya devletlerini say milyonlarca insan. Hepsi eğiliyor. Her Muhammedi böyle olacak ferden ferda. Her Muhammedi böyle olacak ki bizden ibret alsınlar. Ve illa ne ibret alacak? İbretlik gibi bakıyor herif. Öyle değil mi? Müslüman dedi mi yobaz diyor. Bilmem ne dedi mi gerici diyor. Niçin dedirtiyorsun kardeşim? Herife niye kızıyorsun? Kızma. Dedirten Allah değil mi? Kızma o zaman. Ona göre hareket et. Ona göre yaşa. Ona göre otur kalk. Ona göre konuş. Beni ölçü alma. Hz. Muhammed Aleyhisselam'dan bahsediyoruz. Ahlakıyla ahlaklanalım. El ele verelim. Kalp kasalarımızı açalım. Maneviyat yemişini ortaya koyalım. Bir yerli malı haftası vardır ya, ondan bilmez insan. Diz dize burada oturduğumuz gibi Kur'an-ı Kerim sofrasında oturalım. Hadi buyurun. Onun için diyoruz ki ya Rabbi bize İslam'ın hakikatini öğrenmeyi nasip eyle. Sizlerin canınızı sıktım, başınızı ağrıttım. Geçte bıraktım, affınıza sığınırız. Hepiniz haklarınızı helal ediniz. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam. Kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelâm estaizu billah ve izâ kuri'el Kur'an festemi'û lehu ve ansutû leallekum turhamun vallahu yedû ilâ nâri selam ve yehdi men şâ. Elhamdülillahi hamdel kâmilîne ve salatu ve selamu alâ seyyidina Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn ta'zîmen li nebiyyihi ve tekrîmen li fehâmeti şân şeref safiyyi. Fekâle azze ve celle min kâilin muhbiran ve âmira innallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebiyyi ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli alâ seyyidina Muhammedin ve alâ âli seyyidina Muhammed. Kema salleyte alâ İbrahim ve alâ âli İbrahim inneke hamidun mecidun ve barik alâ Muhammedin ve alâ âli Muhammed kema barekte alâ İbrahim ve alâ âli İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme ensur men nesarat din. Vahdül men halelel müslimin. Allahümme ensur cüyüşel müminine ve asakirel muvahhidin. Vektübü sıhhate ve selamete vel affe vel afiyete aleyna. Ve alel huccac vel güzat vel misafirin vel mukimin vel hadirin vel gaibin. Fi berrike ve bahrike ve cevrike min ümmeti Muhammedin ecmain. Birahmetike ya erhamer rahimin. Birahmetike ya erhamer rahimin. Birahmetike ya erhamer rahimin. Ve selamun alel murselin ve aleyhim elhamdülillahi rabbil alemin. İbadallah. Yevme la yenfe'u malun ve la benun illa men etallâhe bi kalbin selim. İnnallâhe ye'muru bil adli vel ihsani ve itâi zil kurba ve yenhâ anil fahşâi vel münkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerûne ve lezikrullâhi ekber. Vallâhu ya'lemu mâ tesna'ûn. Sadakallâhul azîm.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alel-salat, hayya alel-salat, hayya alel-felah, hayya alel-felah. Hadi Kâmetis salât, kad kâmetis salât. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Muhammedur Resulullah hakkan ve sıdka. Bir dakika. Şimdi bizim biliyorsunuz burada kurduğumuz, tesis ettiğimiz bir derneğimiz var. Öyle çabaçul değil. Bir derneğimiz var. Makbuz mukabilinde dışarıda para toplanacak. Ben unuttum söylemeyi, hatırlattılar. Yani sizin itilağınızı arz ediyoruz. Dışarıda makbuzla toplanan para hakikaten camimizindir. Doğru. Oradan buradan gelme değil. Onun için bir kerecik dedim söyleyeyim de siz de bilesiniz diye söylüyorum.
Ya Rabbi.
Allahu Ekber. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakîme sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Tebârekellezî ceale fis-semâi burucan ve ceale fîhâ sirâcan وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu Ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratıl müstakîme sıratıl lezîne en'amte aleyhim gayril mağdûbi aleyhim veled-dâllîn.
Amin.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah.
Estağfirullah.
لنفسه لا يملك لنفسه نفعا ولا حياة ولا نشورا. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام.